Abi Diyarbakır'dan gelmiş arkadaşlar. Kuş. Kendi yavrusunun markası var ayağında. Abi kuşlar hem kostüm hem oyun arkadaşlar. Hem kostüm oynuyorlarmış. Diyarbakır'dan gelmiş. iki yüz elli açılışı var. Fiyat var mı? Ama orijinal kostümleri çok güzel. Abi iki yüz diyen var mı iki yüz? Fiyat var mı arkadaşlar? Fiyat kalın takviye yapacağım. Abi yoksa kalacak. Ama bunlar zamanında neydi abi böyle? Abi iki yüz var mı iki yüz? iki yüz. Hazır da oyunlu kuşlarmış ama makaslıymış abi. Kanat vermiş.
İbo kart var mı İbo? Yok mu?
Yok tabii var.
Tamam. Ha ben kart almışım zaten. Kendime.
Ortadan.
Dur yavaş dur.
Ortadan. Bak, ortadan diğer tarafa. Ortadan üstten.
Abi sekiz numara, dokuz numara, on, on sekiz, on iki, on dört, iki, yedi.
Orta üst. Orta üst. Orta üst. Yukarı çık. Bırak onu.
Var mı arkadaşlar?